Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere oldukça pratik olan örgüye başlama tekniğini tarif edeceğim. Bizler normalde böyle trabzanlı bir örgü örerken zincir çekerek başlangıç yaparız. Fakat bu teknikte zincir çekmeden direkt trabzanlarımızı örerek örgümüze başlayacağız. Bu o kadar pratik ve kolay bir teknik ki yaptığımız zaman sizler de göreceksiniz. Bunu bütün örgülerinizde kullanmak isteyeceksiniz. Bakın burası düz kısmı, burası da ters kısmı. Bizler normalde zincir çekerek trabzanlarımızı örmeye başlarız ve bu kısa ip genelde sol tarafta kalır. Fakat burada bakın 3 zincir çekiyoruz. Trabzanlarımızı örerek ilerliyoruz. Burada çok kolay bir teknik var. Bunu gördüğünüz zaman sizler de örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceksiniz. Hiç zincir saymadan, ne kadar zincire ihtiyacınız olduğunu hesaplamadan direkt trabzanlarınızı örerek örgünüze başlayabilirsiniz. Kuracağınız modeli de direkt trabzan sayısını ayarlayarak zincir sayısıyla hiç uğraşmadan ikinci sırada kuracağınız modellerde direkt trabzanla başlangıçlar yaparak çok kolaylıkla modellerinizi ilerletebilirsiniz. Bu tekniği kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Detaylı olarak sizlerle tarifini paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bu tekniğin diğer bir güzel tarafı da bakın şöyle alt kısmına baktığımız zaman, ipin olduğu noktaya baktığımız zaman başak başak görünüyor. Çeviriyoruz. Son örgümüzde yine başak şeklinde görünüyor. İki tarafı da aynı oluyor. Gerçekten çok muntazam ve düzgün bir örgü çıkartmış oluyoruz. Şimdi artık tarifine geçebiliriz. Bu tekniği trabzanla başlayacağınız bütün örgülerde kullanabilirsiniz. İpin inceliği, kalınlığı, içeriği hiç fark etmez. Bakın ilk ilmeğimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Böyle bir yuva oluşturduktan sonra bu yuvaya tığımızla batıyoruz. Burada tığımızın başına dolayarak yuvayı bırakmadan burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Bakın yuvayı henüz kapatmadım. Buradaki bakın ilk başlamış olduğum bu yuva içerisine tekrar batıyorum. Buradan ilmek çıkarıyorum. İlmek çıkardıktan sonra 3 ilmeğim var. Tığımın başına doluyorum. Önce ilk ilmeğin içerisinden ipimi geçiriyorum. Tekrar 3 ilmeğim var. Yani burada bir zincir çekmiş olduk. Tekrar doladım. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyorum. Şimdi bu ilk çektiğim bakın zinciri toparlıyorum. Şu şekilde çekerek zinciri toparlamış oldum. Burada herhangi bir açılma olmayacak. Bundan sonra nasıl devam edeceğiz? Bakın hiç zincirsiz direkt trabzanlarımızı örüyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Bakın burada çekmiş olduğumuz zincir noktası var. Buradaki çektiğimiz zincirin şöyle ters kısmını, yani alt kısmını çevirdiğimiz zaman alt kısımda kalan, şöyle tuttuğumuzda bakın şu alt kısımda kalan Noktanın hemen arkasında duran çizgiye de batarak bakın buradaki çektiğimiz zincirin kanadına ve hemen arkasında bulunan çizgiye batarak burada başak şeklini almış oluyor. Buradan tekrar tığımızın başına doluyoruz. İlmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var doladığımız için. Tekrar tığımızın başına dolayarak ilk ilmekten geçiriyoruz. Tekrar tığımızın başına dolayarak ikisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzanımızı oluşturuyoruz. Tekrar tığımızın başına dolayarak bakın altta çekmiş olduğumuz zincirli noktanın yine bakın bu ön kanadına, altta kalan kanadına ve hemen arkasında bulunan çizgiye battığımızda böyle iki noktaya tığımızla batmış olmamız lazım ki başak şeklini verebilelim. Buradan ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. İlkini zincir şeklinde örüyoruz. Doladık. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Aslında üçlü trabzan gibi de düşünebilirsiniz. Doladık ve geldik bakın şu alt kısımda bulunan bu zincir dediğimiz ilk ilmeğimizi ördüğümüz noktadan batıyoruz. Bakın şu alt kısım, hemen arkasında duran çizgiye de batıyoruz. Böyle iki noktaya batarak buradan ilmek çıkarıp ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Burada yapacağınız örgüde ne kadar trabzan kullanacaksanız eğer hiç zincir çekmeden, ekstra bir başlangıç yapmadan bu şekilde trabzanlarınızı istediğiniz kadar artırabilirsiniz. Bu gerçekten çok pratik bir teknik. Bakın alt kısmı da böyle başak başak görünüyor. Tepe kısmı da yine başak şeklinde görünüyor. Bir kez daha yapalım. Tığımın başına doluyorum. Bakın burada hemen trabzanın dibinde kalan tek battığımız zincirli noktaya arka kesik çizgiye batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde trabzanlı başlangıcınızı zincirsiz çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu gerçekten çok pratik bir teknik. Bundan sonra üst sıraya geçmek isterseniz eğer klasik örgümüzü devam ettireceğiz. 3 zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. İlk boşluk zincirin boşluğu olduğu için bırakıyoruz. İkinci boşluğa batıyoruz. İkili trabzan doladık. Bir sonraki trabzan boşluğuna batarak ikili trabzan. Eğer ikili trabzan çalışacaksanız bakın bu şekilde ilerliyoruz. İlk ördüğümüz bakın buradaki zincirli nokta vardı. Üçüncü zincire de batıp ikili trabzan örüyoruz. Yani örgümüzü bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar 3 zincirle dönüş yapalım. 3 zinciri bir trabzan kabul ettiğimiz için ilk boşluğa batmıyoruz. İkinci boşluğa batıyoruz. İkili trabzan. Bir sonraki boşluğa devam ederek bu şekilde her bir boşluğa bir tane ikili trabzan, son olarak da 1 2 3. zincire batıp ikili trabzanımızı örüyoruz. Bakın bu şekilde Örgümüzü hem kenarları düz çıkacaktır hem de bakın bu bitiş ve başlangıç noktası düzgün olacaktır. Eğer sayıyı kestiremiyorsanız, trabzanı ne kadar yapacağınızı bilmiyorsanız eğer, böyle tek tek zincir çekip sökmekle ya da sondaki zincir kesmekle uğraşmak yerine bu şekilde başlangıçlarda yapabilirsiniz. Bakın hiçbir fark olmuyor diğerinden. Böyle sanki zincirle başlamışız gibi çok pratik ve güzel bir teknik. Umarım bu tekniği beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.